Marcar. Não conseguiu marcar porque
Fenerbahçe gol atamadı çünkü
jogou contra um adversário que defendeu muito e bem,
çok güçlü bir rakibe ve iyi defans bir rakibe karşı oynadı.
contra um adversário com experiência suficiente para quando ficou com dez o jogo ter acabado.
on kişi kaldığında iyi oynamayı bilen bir takıma karşı oynadı.
Ah, souberam gerir o, o jogo, souberam utilizar
Oyunu idare etmeyi iyi bildiler.
as pequenas faltas e as faltas invisíveis, souberam utilizar a, a vontade do árbitro em acabar com isto também o mais, o mais depressa possível.
E, görünmeyen faullerle ve hakemin de birçok faul çalmasıyla oyunu iyi idare ettiler on kişi kaldıktan sonra.
E se calhar também não conseguimos uh, marcar porque
Ve tabii ki de gol atamadık belki de çünkü
não temos muitas soluções para mudar, uh, para mudar a direção do jogo.
çok fazla çözümümüz yok. Oyunu çözebilecek belki de çok fazla çözümümüz yoktu.
Uh, é o que é.
Ee, olan buydu.
Este novo jogador que, que chegou ontem teria sido importante para nós hoje, porque é um jogador que nós não temos.
E, dün gelen yeni oyuncumuzla birlikte bugün oynasaydı önemli olabilirdi bizim için.
Não temos, não temos alas, não temos jogadores rápidos nas, nas alas para poder dar uma direção diferente
Bugün yoktu, hızlı oyuncularımız yoktu. Dolayısıyla da oyunu farklı şekilde değiştiremedik.
ao jogo. Mas ah, acho que não tendo sido um jogo bonito, foi um jogo de alto nível, foi um jogo competitivo, foi um jogo com uma equipa que, que quis empatar e, e empatou.
Ama bence çok güzel bir maç olmadı. Üst seviyede bir maç olmadı ama iyi mücadele verilen bir maç oldu. Ee, beraberlikle bitirmek isteyen bir takıma karşı oynadı ki beraberlikle bitti maç.
E uma equipa que quis ganhar, mas não teve qualidade suficiente para, para o conseguir.
Ve kazanmayı isteyen takım da kalitesini gösteremedik ki dolayısıyla kazanamadı.
Portanto, no fundo, é este o meu resumo do, do jogo.
Bu benim maç özetim diyebilirim.
Tenho a dizer que nós tivemos três pontapés de canto que a bola não passou do primeiro homem.
Şunu söylemeliyim ki e, biz üç tane korner attık ki o kornerler ilk oyuncuyu geçmedi.
E se te disser que hoje de manhã tivemos a, a trabalhar bolas paradas, estou a dizer a, estou a dizer a verdade.
Ve ben bugün size söylesem ki e, duran topları çalıştığımızı doğruyu söylerim. Duran topları çalıştığımızı söyleyebilirim.
Tu podes ter jogadores com dois metros, se a bola não passa do primeiro, do primeiro homem, não existe,
iki metre oyuncuların olabilir ama eğer top korner atışından sonra ilk adamı geçmezse
não existe perigo. Eu recordo-me recordo de três, se calhar foram mais, mas eu recordo-me de, de três que a bola não passou o primeiro, o primeiro posto.
e, tehlike yaratmaz. Ben üç tane böyle pozisyon hatırlıyorum. üç tane pozisyonda kornerde ilk adamı geçmedi top.
Só pensou, e na minha opinião bem, só pensou no, no aspecto esportivo e não no aspecto económico.
Bence Benfica sadece bence sadece sportif anlamı düşündü ve bu benim düşüncem. Ekonomik anlamı düşünmedi.
O Benfica tinha a possibilidade de, de vender o, o jogador por números uh, importantes, mas deu completa prioridade à situação desportiva.
Sadece sportif anlamı düşündü. Benfica oyuncu önemli fiyatlara satabilirdi. Ama öncelikle
O treinador quis pôr o jogador a jogar e de cima veio a luz verde para pôr a jogar.
şu anki sportif duruma önem verdi. Hoca oyuncunun oynamasını istedi ve büyük ihtimal Luj'da da onu oynarken göreceğiz.
Portanto, acho que foram, acho que foram um clube grande, acho que foram um clube que não se preocupou com, com o aspecto financeiro, ou o aspecto financeiro viria na sequência do, de um hipotético apuramento para, para a fase de, de grupos e puseram o jogador a, a jogar.
O yüzden büyük bir kulüp gibi davrandı ve ekonomik anlamdan çok şüphe duymadı. Ve dolayısıyla gruplara kalmak için oyuncuyu oynattı.
Para mim não foi, não foi uma grande, uma grande surpresa, honestamente.
Benim için çok büyük bir sürpriz olmadı Kerem Aktürkoğlu'nun oynaması.
Já tinha deixado com, com, com o Pedro, que não é uma crítica de todo, não é uma crítica de todo, mas obviamente que, que a equipa que começou e a maneira como, como jogaram, obviamente que teve um, uma intenção de, de parar uma equipa que eles também respeitaram, com, que eu fico contente que eles tenham, eles têm mais potencial do que nós, mas fico contente que eles tenham reconhecido a nossa capacidade e que seguramente viram-nos jogar aqui com, com o Feyenoord e, e obviamente que tiveram um cariz.
Hayır, bence ben ilk önce şunu net olarak söylemek istiyorum ki bu bir kritik değil. Bu bir eleştiri değil. Ama tabii ki de Benfica gibi bir takımın oyuna başlaması ve bu şekilde oynaması, e, bu şekilde oynaması bize saygı duyduklarını gösterdi. Ben mutlu kaldım bu bize saygı duymalarından. Çünkü daha fazla potansiyeli ve kalitesi olan bir takım. Ve bizi burada Feyenoord'a karşı oynadığımız oyunu gördüler.
Quando jogas no meio campo com, com o Florentino, Barrenechea e Rios, e depois jogas com, com o Aursnes na direita, mas a fazer de quinto, de quinto defesa para o Dedic poder defender por dentro.
Ne zaman ki orta sahada Florentino, Barrenechea, Luiz gibi oyna- oyuncularla oynadığınızda ve sahada da Amar gibi oyuncularla oynadığınızda, beş tane defansla oynadığınızda stratejik olarak
Estrategicamente é, é correto de acordo com, com, com os objetivos. Portanto, eu acho que fizeram, fizeram bem, conseguiram o resultado que, que eles pensam que é, que é um resultado bom para, para eles.
e, istedikleri hedefi aldılar. Bence iyi yaptılar. İstediği sonucu aldılar. Bence onlar için iyi bir sonuç oldu.
De crítica, nada. Quem sou eu para criticar alguma coisa?
Ama eleştiri eleştirecek başka bir şey yok.
Eu já joguei em Barcelona com dez defesas, imagina.
Ben Barcelona'da on kişiyle defans oynamıştım.
Defendemos bem como equipa,
Bence biz iyi takım olarak iyi bir defans yaptık.
mas também havia pouco a defender.
Ama çok da bir şey yaratmadı Benfica.
Mas aquilo que fizemos, fizemos, fizemos bem.
Ama yaptığımız iyi bir şeydi.
Parámos, parámos contra-ataques, bloqueámos uh, as saídas.
İyi defans yaptık. Kontratakları durdurduk. E, onların çıkışlarını bloke ettik.
Uh, eles tiveram bola durante alguns uh, períodos, porque punham muita gente atrás e não é fácil deslocar tantos jogadores altos para pressionarem uh, alto.
Bazı dönemlerde çok topa sahip oldular. Çünkü çok arkadalardı. Ve uzun oyuncuları çok fazla pres yaptırmak biraz zor.
Mas
Ama yine de
foi um jogo sem perigo, foi um jogo em que não houve um único ai com uma bola que se aproximasse da nossa, da nossa baliza.
e, tehlikesiz bir maç oldu. Çok büyük bir tehdit olmadı bizim kalemizde.
Eu não quero muito pensar em Lisboa, quero mais pensar em, em sábado, e sábado é já daqui a, daqui a três dias.
Ben Lizbon'u çok düşünmek istemiyorum. Ben cumartesiyi düşünmek istiyorum. Ve cumartesiye şurada üç gün var.
Mas obviamente que em Lisboa o Benfica terá um, uma atitude diferente, uma ambição diferente.
Ama tabii ki de Lizbon'da Benfica farklı bir davranış davranışa sahip olacak.
É, é básico, se ganharem passam, é, é básico.
Bu çok normal. Eğer kazanırlarsa geçecekler.
Mas para nós também é básico.
Ama bizim için de çok normal.
Se ganharmos, passamos.
Eğer kazanırsak geçeceğiz.
Não precisamos ganhar quatro a zero, nem cinco a zero, nem, nem três a zero, como o Nice precisava de, de ganhar.
dört sıfır kazanmamız, beş sıfır kazanmamız gerekiyor, gerekmiyor ya da üç sıfır kazanmamız gerekmiyor. Nice'in gibi. Nice'in üç sıfır kazanması gerekiyordu.
É aberto.
Tur hala ortada.
É aberto. O ano passado perdemos aqui com o Glasgow Rangers dois a zero e, e quase que passávamos.
Geçen sene burada Glasgow Rangers'a kaybettik. Ve neyse ki geçiyor, neredeyse geçiyorduk.
Não quero comparar o Rangers com o Benfica, mas uh, estamos vivos.
Glasgow'u Benfica ile karşılaştırmak istemiyorum ama hala hayattayız.